Ya size insanlık tarihinin ilk bilinen cinayetinin, türler arası bir savaşın ilk kanıtı olabileceğini söylesem? elli bin yıl önce, bugün Irak olarak bildiğimiz topraklardaki Zagros Dağları'nın kalbinde bir mağaranın serin ve sessiz derinliklerinde birisi öldürüldü. Kurban bizim gibi değildi. O bir Neandertal'di. Kaburgalarına saplanmış ölümcül bir yara on binlerce yıldır bir sırrı saklıyordu. Peki ya katil? Katil bizim türümüzden biri, bir Homo sapiens olabilir miydi? Bu sadece eski bir kemik parçası değil. Bu, tarihin en soğuk dosyası ve potansiyel olarak kendi türümüzün işlediği ilk cinayetin kanıtı. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için Ateşten Önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz, geçmişin sırlarının daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Yorumlarda bu kadim vaka hakkındaki ilk düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sizce katil kimdi? Hikayemiz bin dokuz yüz ellilerde maceraperest bir arkeolog olan Ralph Solecki'nin adımlarının onu Zagros Dağları'nın eteklerine getirmesiyle başlıyor. Solecki'nin hedefi, Bredos Dağı'nın yamacında Büyük Zap Nehri'ne tepeden bakan, devasa üçgen ağzıyla adeta bir zaman kapısını andıran Şanidar Mağarası'ydı. yirmi beş metre genişliğindeki bu mağara binlerce yıldır sayısız sırra ev sahipliği yapmıştı. Solecki ve ekibi bin dokuz yüz elli üç yılında Smithsonian Enstitüsü'nün de desteğiyle mağaranın tam ortasında devasa bir hendek kazmaya başladı. Metrelerce aşağı indikçe adeta zamanda geriye yolculuk yapıyorlardı. En üst katmanlarda modern zamanların izleri varken kazdıkça daha eskiye, Orta Paleolitik döneme yani Neandertallerin çağına ulaştılar. Bu derin çukurun en alt katmanı olan D katmanı bir hazine sandığı gibiydi. Etrafa saçılmış taş aletler Neandertal kültürünün imzası olan Musteryen tipindeydi. Bu, doğru yerde olduklarının kanıtıydı. Ve sonra bin dokuz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz altmış yılları arasında beklenen o büyük keşifler geldi. Birbiri ardına Neandertal iskeletleri gün yüzüne çıkarılıyordu. on altı Nisan bin dokuz yüz elli yedide hendek duvarında çalışan bir Kürt işçinin dikkati toprağa gömülü kemiklere takıldı. İşte o an tarihin akışını değiştirecek olan kahramanımızla, daha doğrusu kurbanımızla tanıştık. Şanidar üç. Bulunan diğer Neandertal kalıntılarının çoğu Bağdat Müzesi'ne gönderilirken, Şanidar üçün kemikleri okyanusu aşıp Washington D C'deki Smithsonian Enstitüsü'ne yollandı. O zamanlar kimse farkında değildi ama bu karar elli bin yıllık bir cinayet gizeminin çözülmesinde kilit rol oynayacaktı. Çünkü bu kemikler sadece bir Neandertal'in nasıl yaşadığını değil, aynı zamanda nasıl öldüğünü de anlatıyordu.
Peki ya bu soğuk vakanın merkezindeki kurban Şanidar üç kimdi? Kemikleri üzerinde yapılan titiz analizler bize elli bin yıl önce yaşamış bu Neandertal adamın şaşırtıcı derecede detaylı bir portresini sunuyor. Şanidar üç öldüğünde kırk ile elli yaşları arasındaydı. Bu, ortalama ömürlerinin otuz kırk yıl olduğu düşünülen Neandertaller için oldukça ileri bir yaştı. Yaklaşık bir virgül altmış dokuz metre boyundaydı. Ne çok uzun ne de çok kısa. Ama onu modern bir insanla yan yana koysaydınız farkı hemen anlardınız. Kalın kemikleri, güçlü marskusları ve fıçı gibilir göğüs kafesiyle tipik bir Neandertal'in sağlam yapısına sahipti. Kol kemiklerindeki mas kanıtları o kadar gelişmişti ki, bilim insanları onun olağanüstü güçlü omuzlara ve göğüs kaslarına sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorlar. Bu, hayatını avcılıkla ve zorlu doğa koşullarıyla mücadele ederek geçiren birinin vücuduydu. Ancak Şanidar üçün hayatı güllük gülistanlık değildi. İskeleti çektiği acıların da izlerini taşıyordu. Özellikle sağ ayak bileğinde eklemlerini yavaş yavaş aşındıran dejeneratif bir eklem hastalığı vardı. Muhtemelen gençliğinde geçirdiği bir yaralanma sonucu topallayarak yürüyor, her adımda acı çekiyordu. Bu durum onun hareket kabiliyetini kısıtlıyor, avcılık esnasında veya tehlikeden kaçarken onu grubun diğer üyelerine göre daha savunmasız hale getiriyordu. Yine de o hayattaydı. Bu bile bize Şanidar Neandertallerinin sosyal yapısı hakkında önemli bir ipucu veriyor. Yaşlı ve yaralı olsalar bile üyelerine bakıyor, onları koruyorlardı. Bu, aralarında güçlü bir bağ ve şefkat olduğunu gösteren dokunaklı bir detay. Şanidar halkı aynı zamanda yetenekli zanaatkarlardı. Levallois tekniği gibi karmaşık yöntemler kullanarak yaptıkları musteryen tipi taş aletler, avlanma ve günlük işlerdeki ustalıklarının bir kanıtıydı. Hayvan derilerini yüzmek ve işlemek için kullandıkları aletlerin bıraktığı izler, kemikler üzerinde açıkça görülüyordu. Fakat Şanidar üçün hikayesi nasıl yaşadığıyla bitmiyor. Onu on yıllardır bilim dünyasının merkezine oturtan şey nasıl öldüğüydü. İskeletini inceleyen araştırma sonra hemen ölmedi. En az birkaç hafta, belki de bir aydan fazla yaşadı. Yarayı oluşturan cisim göğüs boşluğuna girmiş, büyük olasılıkla sol akciğerini delmişti. Bu, modern tıpta bu tür yaralanmaların her ikisi de yavaş ve acı verici bir ölüm anlamına geliyordu.
Peki bu yarayı ne yaptı? Yaranın açısı ve yapısı bize katilin profili hakkında inanılmaz ipuçları veriyor. Cisim, yakalamak neredeyse imkansızdır. Yaranın temizliği de bir diğer önemli ipucu. Kemiğin etrafında ezilme veya parçalanma olmamış. Silahın muazzam bir güçle değil, daha düşük enerjili bir darbeyle geldiğini düşündürüyor. Sanki ağır bir mızrakla vahşice saplanmaktan ziyade daha hafif, fırlatılan bir silahın hedefi olmuş gibi. Bu teoriyi kanıtlamak için bilim insanlarının deneye ihtiyacı vardı. İşte burada sahneye Duke Üniversitesi'nden araştırmacı Steven Churchill ve ekibi çıktı. iki bin dokuz yılında Churchill ve ekibi bu kadim gizemi çözmek için çığır açan bir deney tasarladı. İnsan kaburgasına oldukça benzeyen domuz karkasları kullanarak elli bin yıl önceki olası senaryoları canlandırdılar. O döneme ait taş aletlerin kopyalarını ürettiler ve iki temel senaryoyu test ettiler. Neandertal avlanma tekniği. Neandertallerin kullandığı ağır, sağlam ve yakın mesafeden saplamak için tasarlanmış mızraklar. Bu yüksek enerjili bir darbeydi. Araştırmacılar bu mızrakları bütün güçleriyle domuz karkaslarına sapladılar. Modern insan teknolojisi. Atalarımız Homo sapiens tarafından geliştirildiği düşünülen daha hafif, fırlatılabilir mızraklar ya da dartlar. Bunlar mızrak atan yani atla atl gibi aletlerle fırlatılarak menzili ve gücü artırılabilen düşük enerjili ama ödülcül silahlardı. Sonuçlar geceyle gündüz kadar bir o kadar da netti. Ağır Neandertal mızrakları karkaslara çarptığında korkunç bir hasara yol açtı. Birden fazla kaburgayı aynı anda kırdı, kemikleri parçaladı ve darbe noktasının etrafında geniş çaplı çatlaklar oluşturdu. Bu, vahşi ve kontrolsüz bir güç gösterisiydi.
Hafif, fırlatılan objelerse çok daha farklı bir iz bıraktı. Karkasa saplandıklarında, etrafta fazla hasar bırakmadan daha temiz ve cerrahi hassasiyetinde delikler açtılar. Bilim insanları bu deney sonuçlarını alıp Şanidar üçün gerçek yarasıyla karşılaştırdıklarında yapbozun parçaları yerine oturdu. Şanidar üçün kaburgasındaki yara, ağır bir saplama mızrağının yarattığı o korkunç tahribattan yoksundu. Yara, tıpatıp, hafif, fırlatılabilir bir silahın bıraktığı ize benziyordu. Bu bulgu, soruşturmanın yönünü tamamen değiştirdi. Çünkü bu teknoloji bir türün imzası gibiydi. Ve o tür Neandertaller değildi. Artık yaranın nasıl oluştuğunu biliyoruz. Peki tetiği, daha doğrusu mızrağı kim çekti? Bu tarih öncesi soğuk vakanın şüphelilerini masaya yatıralım. Belki de Şanidar üç, av sırasında talihsiz bir kaza geçirdi. Keskin bir kayanın üzerine düştü ya da avladığı bir hayvanın darbesine maruz kaldı. Ancak yaranın temiz ve net yapısı, açısı ve derinliği rastgele bir kazayı pek olası kılmıyor. Bir kaza genellikle daha düzensiz ve ezikli bir yara bırakırdı. Bu teori zayıf. Neandertallerin barışçıl melekler olmadığını biliyoruz. Kaynaklar, bölgeler veya eşler için kendi aralarında kavga ettiklerine dair kanıtlar mevcut. Fransa'daki Saint-Césaire bölgesinde bulunan ve yaklaşık otuz altı bin yıl öncesine tarihlenen bir Neandertal kafatasındaki iyileşmiş kırık, tür içi şiddetin bir başka olası örneği. Belki de Şanidar üç bir klan içi anlaşmazlığın kurbanı oldu. Bu mümkün. Ancak bir sorun var. Silah. O dönemde Neandertallerin kullandığı bilinen teknoloji, yani ağır saplama mızrakları, Şanidar üçün yara iziyle uyuşmuyor. Bir Neandertal, diğerine büyük ihtimalle yakın mesafeden saldırırdı ve bu da çok daha yıkıcı bir yara bırakırdı. İşte bu noktada hikaye tüyler ürpertici bir hal alıyor.
Şanidar üçün öldüğü zamanlama bu teoriyi en güçlü kılan etken. Tam da o dönemde, yani yaklaşık elli bin yıl önce, bizim türümüz Homo sapiens, Afrika'dan çıkarak Batı Asya'ya doğru yayılıyor ve Neandertallerin yüz binlerce yıldır evi olan topraklara giriyordu. Ve en ikna edici kanıt yine silah teknolojisi. Neandertaller yakın dövüş için ağır mızraklar kullanırken, modern insanlar devrim niteliğinde bir yenilik geliştirmişti. Uzaktan atılabilen hafif silahlar. Bu silahlar sadece daha güvenli bir mesafeden avlanmayı sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda potansiyel rakiplere karşı da büyük bir üstünlük sunuyordu. Şanidar üçün vücudundaki yara tam da bu yeni ve gelişmiş teknolojinin imzasını taşıyor. Eğer bu yorum doğruysa, şu anda türler arası bir çatışmanın, belki de bir cinayetin ilk adli kanıtına bakıyoruz. Bir yanda topraklarının yeni misafirleri tarafından tehdit edilen yaşlı ve yaralı bir Neandertal, diğer yandaysa yeni topraklara yayılan, daha gelişmiş silahlara sahip hırslı atalarımız. Yaklaşık yüz bin yıl önce Afrika'dan çıkmaya başlayan modern insanlar, elli bin yıl önce Orta Doğu ve Batı Asya'ya yerleşmiş, Avrupa'nın kapılarına dayanmıştı. İnsanlar yayıldıkça Neandertallerin nüfusu azaldı ve yaklaşık kırk bin yıl önce de tarih sahnesinden tamamen silindiler. Bu zaman ve mekan kesişimi o büyük soruyu gündeme getiriyor. Neandertaller ve modern insanlar karşılaştığında ne oldu? Barış içinde yan yana mı yaşadılar? Birbirleriyle karıştılar mı? Yoksa aralarında rekabet ve çatışma mı vardı? Cevap, muhtemelen hepsinin bir karışımı. Genetik kanıtlar, Avrasya kökenli modern insanların D N A'larında yüzde bir ila yüzde iki oranında Neandertal geni taşıdığını gösteriyor. Bu iki türün karşılaştığını ve çiftleştiğini kanıtlıyor. Ancak bu romantik tablo, rekabet ve şiddet olasılığını ortadan kaldırmıyor. Arkeolojik kayıtlar, iki tür arasında belirgin farklar olduğunu ortaya koyuyor. Modern insanlar daha karmaşık fırlatma silahları geliştirdi, daha geniş sosyal ağlar kurdu, daha çeşitli besin kaynakları kullandı ve muhtemelen daha karmaşık sembolik düşünceye sahipti. Antropolog Pat Shipman'ın işgalcinin avantajı olarak adlandırdığı bu üstünlükler, özellikle buzul çağının sert iklim koşullarında Homo sapiens'e hayati bir avantaj sağlamış olabilir.
Şanidar üç vakası bize bu rekabetçi ilişkiye dair kanlı canlı bir pencere açıyor. Araştırmacı Steven Churchill, deneylerinin sonucunda vardığı noktayı şu ürkütücü cümleyle özetliyor. Eğer Neandertalleri ekolojik bir rakip olarak algıladılarsa ve onları organize bir şekilde öldürerek ortadan kaldırma yetenekleri varsa, muhtemelen bunu yaptılar. Elbette bu atalarımızın sistematik bir soykırım yaptığı anlamına gelmiyor. Neandertallerin yok oluşu muhtemelen iklim değişikliği, nüfus kaymaları, kaynak rekabeti ve belki de bizim taşıdığımız hastalıklara karşı bağışıklıklarının olmaması gibi birçok karmaşık faktörün sonucuydu. Şanidar üçün ölümü bize sistematik bir şiddetin kanıtını sunmuyor. Ancak bu kritik geçiş döneminde neler olabileceğine dair tek, dokunaklı ve güçlü bir örnek sunuyor. Kendi atalarımızın teknolojik imzasını taşıyan bir yara yüzünden ölen bir Neandertal. Bu kadim vakanın en güçlü yanı hem kurbanı hem de potansiyel faili insanlaştırmasıdır. Şanidar üç sadece bir fosil değildi. Yaşayan, ilişkileri olan, avlanan, alet yapan ve nihayetinde şiddet dolu bir karşılaşmada ölen bir kişiydi. Ona saldıran da bir canavar değildi. O da kendi kültürel bilgisi içinde hareket eden, hayatta kalmak için teknolojisini kullanan, kaynakların kıt ve rekabetin çetin olduğu bir dünyada var olmaya çalışan bir insandı. Ve bu hikaye burada bitmiyor. Son yıllarda Cambridge Üniversitesi'nden araştırmacılar, Solecki'nin zamanında mevcut olmayan modern arkeolojik tekniklerle Şanidar mağarasına geri döndüler. iki bin on sekizde ünlü çiçek mezarının yakınında Şanidar Z adı verilen yeni bir Neandertal iskeleti daha keşfettiler. Mağara, sırlarını yavaş yavaş fısıldamaya devam ediyor. elli bin yıl önce bir dağ yamacında yaşanan bu trajik olay, modern bilimin araçlarının en soğuk dosyaları bile aydınlatabileceğinin güçlü bir kanıtı olarak karşımızda duruyor. İnsanlık yolculuğunun en önemli dönemeçlerinden birinde, kendi türümüzün yükselişinin gölgede kalmış karanlık bir anısı. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. Ateşten Önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayalıdır. Yorumlar eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.